Yayınıma hoş geldiniz. Güzel bir haberim var. Tayfun füzesi değil mi? Tayfun füzesi, uzun menzilli füze. Bu füzeden ve menzili arttırılmış bir şekilde şu anda seri üretimle çok ama çok sayıda füze elde ettik. Bazıları için daha yeni başladı, birkaç tane var diyenler çıkabilir. Yok öyle ama. Nükleer başlıklı binlerce Tayfun füzesi düşünün. Nükleer başlıklı binlerce Tayfun füzesi. Bu füze isabet oranı olarak dünyada ender sayılan füzelerden bir tanesi. Türkiye büyük bir mesafe kat etti ve bu mesafe şu. Bu füze nedir? Bu füze Türkiye'nin bağımsızlığıdır. Bu füze çevremizde bize göz dikecek kim varsa hepsini susturmaktır. Bu füze bizi işgal etmek, bizi dize getirmek isteyenlere karşı elimizdeki en büyük güçtür. Manevi anlamda da Rabbimiz en büyük güçtür. Tabii ki onu bir şey demiyoruz ama silahlanma anlamında da hazırlık anlamında da şu anda elimizdeki en büyük veri diyebiliriz. Nedeni şu. Bu füzenin isabet oranı, nükleer başlık takılabilme durumu ve çevremizdeki üslere bakalım. Şimdi bu gördüğünüz yerler tabii ki bizi kuşatan üsler. Bizi kuşatan ve bize hava harekatlarının özellikle kara sevkiyatlarıyla yapılacak muhtemel operasyonların ve buradaki yuvalanmayla birlikte Türkiye'ye yapılacak müdahalelerde ön alacak olan ABD üsleri. Şimdi siz öyle bir füze yaptınız ki, nükleer başlık takılabilecek bir füze yaptınız ki, çok önemli bir ayrıntı şu anda bu. Yani bu füzelerle Türkiye'nin milli savunması ve milli bekası oldukça güçlendiriliyor. Türkiye'nin bu füzeyle birlikte kendisini tehdit eden tüm deniz üstündeki uçaklar, savaş gemileri, uçak gemileri, askeri üsler hepsi bizim menzilimize girmiş oluyor. Tayfun'un anlamı nedir? Yıkıcı, yakıcı ve dağıtıcı, yok edici. Ve bu füzeden seri üretimi almamızın nedeni bize yan gözle bakanın, evet gerisini anladınız siz. Bir Haçlı ittifakı düşünülüyor. Türkiye'ye karşı oluşacak bir koalisyon bir Haçlı ittifakı olacak.
Türkiye'ye tek başına bir ülkenin savaş açacağını mı düşündünüz? Yok, hayır. Çanakkale'de nasılsa aynı şekilde gelecekler. Ama nasıl bir NATO ki Türkiye'yi çoğu yerden terörle mücadele kapsamında uydurmalar bahanelerle kuşatmak istiyorlar. Deniz Kuvvetleri Komutanımız Sayın Tatlıoğlu neden sizi Karadeniz'de istemiyoruz dedi. Açıkça bunu söyleme durumunda kaldık. Yani kartları açık oynuyoruz. Kartları da açık oynamamız şart. Buradaki en büyük tabii ki mesaj, bizi kuşatıp bizi vurma niyetiniz var. Bizim de hazırlıklarımız var. Sizi istemiyor, size güvenmiyoruz mesajı. Deniz Kuvvetleri Komutanımız atmaca füzeleri tabii ki önemli bir itici güç ve 11 savaş gemimize atmaca füzeleri takılacak. Atmaca füzeleri 11 tane savaş gemisine takacağımız bu füzelerle Mavi Vatan'da emperyalist bir hakimiyet sona erecek arkadaşlar. Bir de gemimize yüklenecek olan Sapan sistemi de gemilerimizi koruyacak olan sistemler. Savaşlarda siz askeri ekipmanınızın yetenekleriyle demeçlerinizi doldurursunuz. Ve düşmanınıza karşı, hasmınıza karşı bu demeçleri, bu açıklamaları askeri gücünüzden alırsınız. Şimdi en modern savaş gemilerinde olması gereken mühimmatlara ben sahipsem, kimse kusura bakmasın, Adalar Denizi'nde daha önce yaşadığım ABD savaş gemisinden atılan o füzeyle vurulduğum günleri unutamam ben. Şimdi kimse Türkiye'nin savaş gemisine yanlışlıkla oldu diye atış yapacak kudrette değil. 11 savaş gemimiz hızla hava savunma sistemleri Sapan'la donatılırken 35 kilometreden önleme yeteneğine sahip olacak. Bir taraftan da 11 tane savaş korvetine, özellikle savaş gemilerimize ne yapacağız? Atmaca füzeleriyle donatacağız. Şimdi atmaca füzeleriyle donattığımız gemilerimiz var. Ama dahası da olacak. Düşünün, 11 tane gemide sayısız atmaca füzesi ve keskin nişan alma ve vurduğu hedefi bulma, at unut mantığıyla güncel yönlendirme yeteneğine sahip bir gücünüz var. Karşınızdaki savaş gemisini, uçak gemisini stratejik yerlerden vurarak batırabilirsiniz. Ama demin de anlattığım Tayfun füzesi tabii ki denizlerdeki uçak gemilerinin korkulu rüyası olacak. Bizim bu kuşatmaya tabii ki cevabımız Tayfun füzesini hızlıca yapmak. Nükleer başlık bunlara takılır mı? Tabii ki bu savaş meydanında belli olur. Ya sen ürettin mi? Ne zaman çıkardın? Sallıyorsun diyebilenler olacaktır. Türk devleti Pakistan'ın kardeşidir.
Türk devleti Pakistan'la bu silah mekanizmasını, nükleer başlıklarını Tayfun füzesine takabilme yeteneğine sahiptir. Bu yüzden kimse Türkiye'yi akşatamaz. Türkiye'nin özgüveni, Türkiye'nin stratejik derinliği önemli. Neden binlerce füze, Tayfun füzesi yapıyorsun? Neden bine yakın bu Tayfun füzesini seri üretime aldın? Düşmanına nefes aldırmamak için. Sana kim tecavüz etmeye, topraklarına saldırmaya, haklarını ifade etmeye çalışırsa. Bu yönde Türkiye'nin stratejik derinliği önemli. Türkiye bütün olasılıklarına karşı hareket eden bir ülke. Tabii ki A, B, C, D, E planları var ama Türkiye'nin gizli planları da var. Şimdi Türkiye'nin özellikle İmran Han döneminde önemli ilişkiler yürüttüğü ve askeri ilişkilerini zirveye taşıdığı bir dönemde çok önemli bir durum var. Yarın Allah korusun Pakistan derde düşerse, Pakistan'ın elindeki silahlara el koyarsalar ne yapacaktı Türkiye? Türkiye'de Allah korusun aynı şey oldu. Muhtemeldir ki Türkiye ve Pakistan nükleer başlıklarını bölüştüler diye düşünüyorum. Birileri hemen çığlık atmasın. Yahu İsrail seni tehdit ediyor. Başka ülkeler seni tehdit ediyor. Nükleerin var diyor. Daha neyin çekincesindesin? Daha neyin çekincesindesin? Veren vermiş, alan almış değil mi? Biz öyle düşünüyoruz. Düşünmeyen de istediği gibi düşünmesin. Düşünceye de kimse pranga koyamaz. Türkiye bu füzeleri Hindistan, ABD, Fransa gibi ülkeler olduğu müddetçe kendisinin de edinme hakkı olduğunu bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasından dinledi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söyledi hatırlayın. Adamların elinde binlerce var. Benim de sahip olmalıyım. Bu önemli konu arkadaşlar. Bağımsızlığımız için anlatıyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz için anlatıyorum. Gerçekten bunu anlatmak durumundayım. Nükleer başlıklı Tayfun füzeleri Türkiye'nin dünyaya hükmetmesini sağlayacaktır. Çevresel anlamda tüm dinamiklerin olduğu bölgeyi kontrol etmeniz, dünyayı kontrol etmenizdir. CNN'i, BBC'yi, diğerlerinin hepsini açın. Haberlerin %90'ı bölgemizden gitmektedir. Kuzeyimizdeki savaş, güneyimizdeki savaş hiç sönmüş müdür? Değerli izleyenler, Türkiye kudretli bir ülkedir. Binlerce Tayfun füzesinin üretilmesi hayırlı olsun. Niye bu füzeler üretildi? Hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Çin'den kaldıracak değiller elbette Türkiye'ye karşı bir müdahaledeki agresyonlarını. Şimdi gördüğünüz gibi Türkiye ve çevresindeki bölgeler Tayfun füzesinin menzilindedir.
Hangi üsleri bizim aleyhimiz için çevremize kurdular? Tayfun füzesinin menzilindedir. Türkiye kendi gücü ve kudretiyle kendisine yönelmesi mümkün ve muhtemel tüm hedefleri tabii ki yok etme kabiliyetine sahip bir ülkedir. Türkiye'nin bu güzel özelliği önemli. Cenk füzesi Batı Avrupa ülkelerine ulaşıyor. Özellikle Çin'e kadar ulaşacak füzeler var. Yani Türkiye çok büyük mesafe kat etti. Asıl stratejik derinliğimiz nükleer başlık takabilmemiz. Nükleer başlıklı füzelerimiz, Tayfunlarımız olduğu müddetçe Türkiye'ye kimse saldırmaya cesaret edemez. Türkiye'ye saldırmayı bir kere değil, 1000 kere düşüneceklerdir. Lütfen arkadaşlar, bu yayınımı bütün arkadaşlarınıza yayın. Bu yayınımı beğenin ve kanalıma abone olmadan çıkmayın. Bu kanala abone olmadan çıkmayın. Ve bu kanaldaki yayını tüm sevdiklerinizle paylaşın. Milli inancı ve milli ruhuyla yüreği bizim gibi atanlara selam olsun. Yaşasın Turan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.